Birkaç tavsiyede bulunacağım. bir. Asla konuşmaktan çekinme. iki. Her gün yeni kelimeler ezberle. üç. Kesinlikle evinde Türkçe kanal izleme. dört. Sokakta, markette, caddelerde gördüğün bütün kelimeleri çeviri yaparak öğrenebilirsin. beş. Sakın etrafındakileri dinleme. Olumsuz eleştirilere kesinlikle kulaklarını tıka ve sadece öğrenmeye odaklan. altı. Nasıl öğrendiğin çok önemli. Kimisi yazarak öğrenir, kimisi okuyarak öğrenir, kimisi dinleyerek öğrenir. Önce nasıl öğrendiğini öğren, sonrasında o şekilde Almancayı öğrenmeye çalış. Mesela ben yazarak daha kolay öğreniyordum. O yüzden sürekli yazdım ve gördüğüm şeyleri sürekli tercüme ederek kendi kafamda her zaman bir kod oluşturdum. Sormak istediğiniz başka bir soru varsa direkt sorabilir ya da burada yorumlarda sorunu açıkça belirtirsin. Ben de direkt olarak sana cevap verebilirim. Almanca öğrenmek evet zor ama neden öğrenemeyelim?